Başka ne öneriyorsunuz burada?
Sour.
Evet, neyi?
Sweet.
Bence yeter tabii tabii.
Yeter değil mi? Bence de.
Asıl şeyde pazarda falan alırsın.
Yani şu an bir şey de atıştırmadık.
Oralarda daha yüksek. Tabii tabii evet. Niye
Hiç olmazsa bir şeyler.
Meyve tabağı. Ne kadarmış böyle?
Aynen öyle. 5 baht.
5 baht mı? Abi bu ne ya? Çok ucuzmuş.
Denk gelemezsek şu hemen geldiğimiz tuvaletin önünde çeyrek geçebiliriz.
Tamam oradayız. Biz dönüyoruz zaten.
Çeyrek geçer değil mi?
Daha çeyrek geçe.
Ben zaten onu söyleyeyim bize.
Birkaç kişi gitti zaten.
Ayrılırken de hep şeyde kaldık.
Oh. Bu mango mu?
Bu mango.
Mango.
Ne önerirsin?
Çok iyi ya.
Değil mi?
5 bahta.
Okay, mango good.
Çok iyi ya. Biz
How much?
Öyle söyleme, zam yapar.
50 baht.
öyle mi?
50.
Üstüne Hindistan cevizi koymuyor.
Bir tabağa yeter.
Çok iyiymiş ya o fiyatı. O anlamaz çok iyi Türkçeyi.
Hindistan cevizi, susam var.
<laughs>
Sweet.
He, üstüne susam da koysun üstüne.
Şeker.
Ve koy.
Şeker, susam değil şeker.
Şeker yok.
Şeker mi o?
Şeker istemeyiz.
Ben şeker.
Susam da var sanki. Bana mı öyle geldi?
5 kilo 50.
50 50.
Susam değil.
50 pardon.
50'ymiş.
Evet.
Olsun canım, Allah Allah. Bir sıfır yanlış söyledik. Ne olmuş ya?
Bir şey olmaz ya.
Allah Allah.
Buraya kadar gelmişsin, ne olacak ya.
Ucun Allah Allah.
Garibanlar kazansın başı.
Onlar 2000 lira kakaladılar ama çocuğa.
Allah, biz mi gariban, onlar mı gariban?
Öyle mi?
Okay, ขอบคุณครับ
Sigara
Bunlar garip ya.
Can you prepare for the mango and pineapple?
şeyi yaptı ya. 2000 liranın üstünden
Ha evet onu çektim.
Pineapple.
Evet onu koyacağım.
Sweet เนาะ
Sigara içtiği için. Abi de burada zaten.
Gündem de burada.
Yine gündemdesin
Gündemdesin abi zaten.
How much?
bakıyorum da.
Abi 2000 lira sigara içtiği için havalimanının önünde kilitlediler.
50.
Sigarayı bıraktım.
Sigarayı bıraktı.
Güzel.
Canım sağla.
Öyle bir şeye müsebbip olursa harika bir iş olur. Onu da söyleyeyim.
Sigarayı bıraktım.
Hayatta da yapacağınız en iyi şey.
Bu ne abi?
Bu ananas.
Ananas.
Şu galiba mango ya.
Okay, thank you. Oh.
Kaderi de attım. Beni kutlamalısın. Sigarayı bıraktım. Bak senin için şarkı da yaptım abi.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Buradan sonra otel mi? Başka bir şey var mı?
Bir yatan budaya gideceğiz.
Var var ya.
Yatan bu arada budaya gideceğiz.
Sen daha Şey de vardı.
Burada varmış.
He?
Bizi Budist yapacaklar burada abi.
Altın tapınak.
Aynen.
Hazır mı ya? Bu hazır mı? Is it ready?
Eski bu ya.
50 same.
Hazır da eskidir abi.
Mix.
50'den başka bir şey yok.
50 lira 50.
Hepsi fixler. Fix dönüyor herhalde. Thank you bro.
Okay. Chili sweet.
Ha, yok ya öyle şey.
No. Natural is better always.
No, only fruit.
Daha iyi.
Okay, natural. Okay.
Aynen.
O arkadan çekeyim ben onu.
And you?
We just want mango.
Mango.
Just mango.
Only mango.
Ananasın tadına bakmıyorum.
Only mango, yeah.
Nice.
Two mango, huh?
No, just one.
Only one.
One.
Onu.
One fruit, 30 baht. 2 by 2, 50.
Daha tu iki tane yap, iki tane al 50 yapayım diyor.
Ya, tamam.
Daha.
Bir mango bir de şey ananas.
Ah.
Deminki gibi aynısı.
Ah, 250 baht.
Ha.
Mango and ananas, no?
Benim ananas güzel, ben beğendim. Same as this.
Huh?
Same as this.
Oh, okay.
İki tane
50, right?
50.
yersin. Ne olacak? Enerji verir.
โอเค ขอบคุณครับ
Kapunga.
Kapın kap.
Oh, kapın kap.
ขอบคุณครับ Thank you, thank you.
Teşekkür ederim. Thank you. Teşekkürler Türkçe.
Samasti. Samasti.
สวัสดีครับ ฮัล
Hello.
Savadi kap.
โหล สวัสดีครับ
Samadi.
Samadi ne abi?
สวัสดี ครับ
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba değil mi? Samadi kap.
สวัสดีครับ Lady สวัสดีค่ะ
Savadi kap merhaba.
Sabatli kap erkek, sabatli kap.
Woman สวัสดี ค่ะไทยแลนด์
Ha.
Ne yapıyor ya?
Hı? Kötü kokan bir meyve var diyordu.
Bakayım. Bakayım.
O mu acaba?
O değil değil. O değil. Güzel kokuyor.
Thank you.
โอเค ขอบคุณครับ
Kapı kap.
Kapunga.
Sweet and spicy chili.
No, no. No, no.
Şey, şekerli ve acıymış.
Gerek yok.
Ha, okay, thank you.
โอเค Separate.
Tamam tamam. Gördün mü?
I give you try separate little bit. Pineapple good. With pineapple good. Ananas. Give you.
Şef.
Let's try.
Oh, ananas little bit.
Just a little bit, not too much.
Only mango price.
Only mango.
Only mango.
Two mango 50.
No, no. One, one.
Only one.
Only one.
30.
30.
กับ 30 บาท
20. 20. 30. 20 baht.
20 ไม่ ได้ เอา give you เอา โอเค โอเคโอ้
Okay. Okay. Okay, 20. <laughs> Aa, bak bizi kırmadı, görüyorsunuz değil mi? Video YouTube.
เออ give you.
Okay, 20. 20. Ama videoya çıktığı için verdi, ben biliyorum. Aynen. Çamur yap.
Yeah, tissues.
ฮะ
Tissues. Paper.
โอ้โอเค โอเค
Evet, 20 veriyoruz.
Thank you. Enough.
โอเค
Evet arkadaşlar, bakıyorum şimdi tadına. Good. 20 chef. Thank you.
โอเค thank you ขอบคุณ ครับ
Okay. Evet arkadaşlar. Mango lezzetli. Çok sıcak, çok sıcak olduğu için arada bu tür şeyleri yememiz lazım. Paraları koyalım cebe.
Bitirdiniz mi?
โอเค โอเค
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
ขอบคุณครับ
Teşekkür ederiz. Teşekkür.
Thank you.
Thank you.
Thank
Hadi bakalım.
Teşekkür.
you.
Türkçe. Türkçe teşekkür.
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 Teşekkürler Türkçe.
ครับ
Kapun kap.
ขอบคุณครับ
Evet arkadaşlar, süremiz de azalıyor. Şimdi buradan bu tarafa doğru gidiyoruz.
Bu tarafa doğru gidiyoruz. Biz çünkü kimsenin süresinden çalmayız.
Aynen.
Gezi'de öyle bir huyumuz var.
Nasıl buldunuz? İlk izlenim nasıl?
Vallahi beklediğimizin üstünde en azından.
Üstünde değil mi? Üstünde.
Tabii yani ben...
Siz nasıl buldunuz?
Yani çok neyin beklediğim üstünde bir şey, o kırmızı neydi?
Yani hani
Ha meyveleri mi?
Heh, meyveler tabii tabii.
yo yo.
Hayır hayır. Şeyi.
Ay genel olarak yani ilk Bangkok'u nasıl buldun yani
Bangkok'u nasıl buldun? Şeyleri.
Daha dur yeni başladık ama yani tamam, daha evvel yapılmış şeyler güzel, süper.
ilk etap? Aha.
Ama görsel olarak hiçbir yeri güzel değil şu ana kadar.
Ama daha şeyine girmedik ya.
Tabii metropol güzel değil.
Şehrin içine girmedik.
Metropol güzel değil ama hani bizim Sultanahmet gibi yerler buralar işte.
Yok yok.
Değil mi?
Ama Sultanahmet gene daha güzel bizim.
Daha güzel tabii.
Yani bakımlı en azından, boyasını, şeyini, her şeyini, bunların her şeyi.
Bakımlı. Aynen.
Şey, kendimi İzmir'de Tepecik Mahallesi var.
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs> Orada zannettim.
Değişik bir bakış açısı. Tepeciye benzetti ablamız burayı. Ama işte
Vallahi ister kes, ister yayınla.
vallahi gerçekleri biz hiç kesmeden yayınlıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Burada da değişik bir şeyler var. Böyle filler miller.
Sen şapka almadın
Her yerde standlar.
Uğur geçsin.
size.
Bunları son gün alırız ya.
Efendim?
Şapka almadın değil mi?
Hayır almadım.
Şapka bak.
Şey, gece pazarında oldu.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Bana fazla şey tutma.
Bay bay.
Ben acı söyleyeceğim.
Tamam.